Haarp sisteminin özeti şu. Evet, düğmeye basıp belki şey yapamıyorsunuz. 7 şiddetinde deprem üretemiyorsunuz ama depremi, stresin olduğu yeri, fay hatlarını tespit ederseniz, sinir uçlarını tespit ederseniz ve buraya yoğun bir şekilde enerji gönderirseniz bununla deprem yapma mümkün.
Şimdi yapacağımızsa ELF dalgaları yaymak ve bir depremi tetikleyebileceğini göstermek. ALF dalgaları da böyledir. Toprağı titreştirirler ve doğru titreşim frekanslarında yıkıcı etkilere sahip olabilirler.
Birkaç saniye sonra ise bir fay hattını temsil eden kaya kaymaya başlıyor. HAARP'ın Gakona, Alaska'daki yayını ELF dalga frekanslarını iyonosfere gönderdiğinde dalgalar dünyaya doğru geri yansıtılarak toprağın ve okyanusun içinden geçiyor. 3.6 milyon wattlık ELF dalgaları kasıtlı olarak ya da kazara zaten kararsız durumdaki bir fay hattına yönlendirilirse Dr. Agnew'a göre bu durum dehşet verici bir depreme neden olabilir.
Bir depremi tetiklemeye yeten ne peki? Basıncın zaten biriktiği ve eşikte olduğu bir yere gelen doğru bir frekans. Bu tüy bizim örneğimizde bir çekiç. Bu enerjiyi açığa çıkarıyor.
Komplo teorisyenleri HAARP'ın düşman bölgelerdeki depremlerin tetiklenmesinden sorumlu olduğuna inanıyor. Son 3 yılda İran, Çin ve Afganistan'ın direniş bölgelerinde gerçekleşenler gibi.